Diyalog Sembol Gayrimenkul Çalışma Ofisimize bugün bizi ziyaret eden Gölköylü hemşerimiz Seyyar Kaya abimiz. Ee, Seyyar Kaya abimiz Çekmeköy'den komşumuz olan, iş insanı olan e, ve bizi yeni çalışma ofisimizde e, heyecanımıza, enerjimize, motivasyonumuza ortak olmak için hayırlı olsun ziyaretinde bulunmuştur. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Ben Seyyar abiden duygu ve düşüncelerini öğrenmek için sözü Seyyar Bey'e veriyorum.
Evet, bugün arkadaşımız, yol arkadaşımız olan Hayri Köse kardeşimin ofisinde ziyaret etmek istedim. Elimizdeki olan yerlerimizden satması için paylaşmaya geldim. Hayırlı olsun, güzel bir alanda, güzel bir bölgemizde hizmet vermeye devam ediyor. İnşallah daha iyi günlerde bir arada olmak isteriz. Hayırlı olsun diyorum.
Ben Seyyar Kaya Bey'e bizi tercih ettiği için çok teşekkür ediyorum. Ben buradan e, sizlerin aracılığıyla, e, sosyal medyanın aracılığıyla tüm dostlarımı çay kahve içmeye Diyalog Sembol Gayrimenkul Ofisi'ne Çekmeköy'e bekliyorum.